Herkese merhaba. Pamuk Dede kanalına hoş geldiniz. Bugün size farklı bir şey yapacağım. Farklı bir video kaydedeceğim. Günümüzde teknolojinin bize sunduğu şeylerin artmasıyla birlikte çoğumuz eski tarz olan şeyleri bıraktık. Yani artık kitapları bile bilgisayardan okur hale geldik. Ama yine de sadık olanlar, kitap okumayı sevenler ve baskısı yapılmış kitapları ellerinde tutmayı isteyenler için öncelikle birkaç önerim olacak. İyi kitabı, güzel kitabı, iyi baskısı olan kitabı nasıl bulabileceklerine dair. Bunu teknolojiden hoşlananlar için e-kitap üzerinde de kurgularsak onu da söyleyeceğim. Yani ikisini birleştirin. Sadece arada şu farkı dikkate alın istiyorum. E-kitapla basılmış kitap arasında sadece bir baskı farkı vardır. Öncelikle ben baskısı yapılmış kitaplar üzerine konuşacağım. Şimdi bir kitabı almaya gittiniz. Peki bu kitabı nasıl alacaksınız? Yani nelere dikkat etmeniz gerekir? Burada konu şu. Tarzınız ve hoşlandığınız yazarlar açısından değil. Onu elbette siz benden daha iyi bilirsiniz. Şimdi bir kitapçıya girdiniz. Bir kitaba baktınız. Önce baktığınız şey ne olmalıdır? Baskı kaliteli mi, değil mi? Yani baskıda harf hataları var mı? Cümleler doğru dizilmiş mi? Eksikler var mı? Yani yazılmamış sayfalar, boş sayfalar var mı? Yarım kalmış sayfalar var mı? Bunlara dikkat etmeniz gerekir. Bunun için de kitabı elinize alıp bir güzel çevirip çevirmeniz lazım. Bir de dikkat etmeniz gereken ikinci şey de şu: kağıt kalitesi. Kitap basılmış ama kaliteli bir kağıta mı basılmış? Burada kağıt kalitesinden bahsederken sarı kağıt, kuşe kağıt farkını söylemiyorum. Yani aldıktan bir müddet sonra çok çabuk eskiyecek, çok çabuk bozulacak kağıt mı? Ona dikkat edin. Ve mürekkep kalitesi de önemlidir burada. Mesela bazı kitapları elinize aldığınızda elinizin ısısıyla Yazıların soluklaştığını, mürekkebin dağıldığını görürsünüz. Ama bazı kitaplarda öyle bir şey olmaz. Kaliteli mürekkep kullanılmıştır. Yani bu ikisine dikkat etmeniz gerekir. Tabii bunun yanında kalitesiyle fiyatı arasında ilişkinin düzgün olması gerekir. Yani kalitesiz bir fiyatın çok yüksek, kalitesiz bir kitabın, pardon konuşamadım yine. Kalitesiz bir kitabın çok yüksek fiyatlarla satıldığını bazen biliyoruz. Ama çok kaliteli kitapların da çok düşük fiyatlarla satıldığını görebiliyoruz piyasada. Yani bunlara dikkat etmeniz gerekir. Bir de eğer yabancı bir dilden çeviri bir kitap alıyorsanız çevirinin kitabın ruhunu yansıtıp yansıtmadığı önemlidir. Bunu tabii alırken bilemezsiniz ama videonun sonunda vereceğim küçük bir tüyoyla onu biraz anlayabilme ihtimaliniz var. Anlayabilme ihtimaliniz var. Şimdi bunun yanında hani diyoruz ya, ambalaj önemlidir, kapak önemlidir. Bir insan nasıl giydiği elbiseyle karşılanıyorsa bir kitap da ilk başlığıyla, cildiyle, ismiyle sizi çeker. Yani kitabın cildi güzel mi? Ciltlenmesi yani. Başlığı sizi, yani ismi dikkatinizi çekiyor mu? Kalitesi nasıl? Yani hemen elinize alır almaz dağılıyor mu? Cilt kalitesi veya baskı kalitesi. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun yanında yani bütün bunlar e-kitap için de geçerli. Ancak şuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Gerek e-kitapta gerek baskılı kitapta, basılmış kitapta yapmanız gereken, bakmanız gereken şey şu. Dili nasıl kullanmış? Yani dil nasıl kullanılmış? Yani cümle içinde kullanılan bir dil mesela. Benim o yöne baktığımı görmüyordu diye bir cümle olabilir bu. Normal cümle budur ama mesela benim o yöne baktığını görmüyordum diye basılmış olabilir. Bu tip şeylere çok dikkat etmeniz gerekir. Yani yazarın anlatmak istediğini basılmış kitap baskıyla verebilmiş mi? Çünkü yazarın bir derdi var, o derdi anlatmak istiyor size. Ve şimdi sıkı durun, benim tarzımı anlatacağım size. Benim tarzım nasıl? Kitap okurken, kitap alırken, bir kitapla ilgilenirken benim tarzım nasıl? Öncelikle eğer o yazarın ismini hiç bilmiyorsam, daha önce karşılaştığım bir yazar değilse, yeni bir yazarsa veya eskiyse ve ben farkında değilsem o yazarın, öncelikle kitabı bir elime alırım.
İlk başlangıcını bir şöyle bir paragrafına bakarım. Paragraf beni çekiyor mu? Başlangıç beni kendine çekebiliyor mu? Bu önemli. İkincisi, karıştırırım. Şöyle 50-60. sayfaya doğru giderim. Oradan bir iki cümle okurum. Sonra biraz daha ilerlerim. Oradan da bir iki cümle okurum. Yani içerik olarak bana hitap ediyor mu? Ona bakarım. En son kısmını okumam. Burası özellikle önemli. En son kısmını okumam. Çünkü zaten bütün ipuçları orada son bulduğu için dikkat öğemin, merak öğemin ayakta kalabilmesi için onu okumam. Bu kitap alırken hiç bilmediğim bir yazarın kitabıyla ilintilidir. Eğer o yazar bildiğim bir yazarsa alır bakarım. Size en baştan beri söylediğim bütün şeylere de dikkat ederek bakarım tabii ki. Ve yazarın kitabını gerçekten her şeyiyle basmış mı yayın evi? Ona bakmaya çalışırım. Çünkü eğer bildiğim bir yazarsa edebi dilini, yazma tarzını birazcık bilebildiğim için, birazcık aşina olduğum için baskının o yazım tarzına uygun olup olmadığını kontrol ederim. Ona dikkat etmeye çalışırım. Ha, burada şu ayrıntı var. Eğer o yazar tarzını değiştiriyorsa ona bir şey demem tabii ki. Evet. Ve sonrasında da eğer bir yazarın bir kitabını sevdiysem o yazarın önce hayatını araştırırım. Hayatını araştırırım, en ince noktasını öğrenmeye çalışırım ve ondan sonra o yazara ait en az 3 kitap daha okumaya çalışırım. En az 3 kitap daha okumaya çalışırım. Yani burada yazarın üslubu, yazma tarzı önemli. Tabii bu ayrıntıyı şu şekilde genelleştirirsek, sizin için genelleştirirsek, hangi tarzı olursa olsun, hangi tarzdan hoşlanıyorsanız hoşlanın veya hangi yazarlardan hoşlanıyorsanız hoşlanın, dikkat etmeniz gereken o yazarın anlatmak istediği o basılmış kitapta verilmiş mi? Eğer yazarı biliyorsanız bunu anlamanız kolaydır. Bilmiyorsanız başka baskılarına da bakmanızı öneririm. Hangisi size daha iyi geliyorsa, hangisi içinize siniyorsa, buradaki asıl önemli kelime o, içinize siniyorsa, okurken sıkılmayacağınız, okurken gerçekten okuduğunuz şeyleri zihninizde canlandırabileceğiniz veya Size yeni bir şey öğretebilecek kitaplar üzerine duruyorsanız yeni bir şeyleri gerçekten öğrenebileceğiniz tarzda olan baskılara yönelmenizi tavsiye ederim. Benim şu anda kitaplar için önereceğim şey bu. Bir sonraki videoda da veya da ondan sonraki videoda da kitap okurken nelere dikkat etmemiz gerekir onu açıklayacağım. Her zaman dediğim gibi sağlıkla kalın, sağlıklı yaşayın, sevgiyle kalın, sevgiyi yaşayın. Kendinize çok ama çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere.